Kıymetli basın mensupları, değerli misafirlerimiz.
İlk açılış yapayım dedi önce. Mikrofondan önce. Aa, yapmak zorundayım.
Tamam, döndüler zaten.
Arkadaşlar mikrofonlardan ses de geliyor mu? Herkes alıyor mu sesi? Tamamdır.
Değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, Üsküdar esnafımızın girişimiyle Gazze'ye yönelik yapılan katliam ve soykırıma karşılık bir farkındalık oluşturmak, acil yardım çağrısı yapmak, Türkiye genelinde toplumumuzu harekete geçirmek üzere bugün ve cumartesi pazar günü devam edecek olan üç günlük bir etkinlik yapılmıştır. Bu konuyla ilgili bu kampanyaya destek veren sivil toplum kuruluşlarımız adına ve Üsküdar esnafımız adına bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. Siyonist, ırkçı, insanlık düşmanı İsrail yedi yüz yedi gündür Gazze'de vahşice bir soykırım işliyor. Çocuk, kadın, yaşlı, hasta demeden hunharca ve korkakça sivillerin üzerine bomba yağdırıyor. Saldırılar nedeniyle Gazze'de yaşayan yaklaşık iki milyon insan her gün bir bölgeden başka bir yere göçe zorlanmakta, evlerini, ailelerini ve umutlarını kaybetmektedir. İsrail'in Gazze'de uyguladığı politikalar Nazi Almanya'sında bile görülmemiş bir acımasızlıkla insanlık onurunu ayaklar altına almaktadır. İsrail muhasarası altında olan Gazze'de sivil altyapı tamamen yok edildi. Bölgede gıda, su, ilaç ve hijyen malzemeleri kıtlığı yaşanıyor. Soykırımcı katillerin saldırıları, açlık ve hastalıklar nedeniyle yüz bin civarında Gazze'li kardeşimiz hayatını maalesef yitirdi ve şehit oldu. Dünyanın gözünün önünde yaşanan bu vahşet aynı zamanda insanlığa karşı işlenen sistematik bir suçtur. Uluslararası toplumun sessizliği ise bu trajediyi daha da derinleştiriyor. Tüm bu yaşananlara sessiz kalmayan vicdanlı insanlar Gazze için harekete geçiyor. Üsküdar esnafı da Gazze'de yaşanan insanlık dramına sessiz kalmayarak Üsküdar'dan Gazze'ye Gönül Köprüsü çağrısıyla örnek bir dayanışma kampanyasına imza atıyor. Esnaflarımız bir günlük kazançlarını Gazze'ye bağışlayarak hem manevi bir sorumluluk üstleniyor hem de toplumsal farkındalık oluşturuyor. Birlik ruhuyla hareket eden Üsküdarlı esnafımız bu girişimin Türkiye geneline yayılarak daha büyük bir yardım seferberliğine dönüşmesini amaçlıyor. <clears throat> Kampanyamız çerçevesinde bugün Gastronomi Sokağı başta olmak üzere Üsküdar genelinde yüze yakın esnafımız kazancını Gazze için bağışlayacak.
Bu kampanyanın devamı niteliğinde yarın ve pazar günü inşallah hemen yanı başımızda bulunan Valide-i Cedid Camisi avlusunda Gazze yararına hayır çarşısı kurulacak. Tüm vatandaşlarımızı bu organizasyonlara destek olmaya davet ediyoruz. İnşallah bu kampanya çerçevesinde toplanacak yardımlar, bağışlar bölgede daha yedi Ekim'den bu yana insani yardım çalışmalarını bütün zorluklara rağmen sürdüren Türkiye'li sivil toplum kuruluşlarımız, İ H H İnsani Yardım Vakfı, Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı, Deniz Feneri Derneğimiz ve Sadaka Taşı Derneğimiz başta olmak üzere yine bu kampanyaya destek olan, bugün de burada bulunan Türkiye Diyanet Vakfımız, TOGEMDER, Sadece İnsan Derneği ve Tebessüm Derneği gibi derneklerimizin de inşallah destekleriyle Gazze'deki kardeşlerimize ulaştırılmış olacak. Bu vesileyle hem Üsküdarlı esnafımıza böyle güzel bir organizasyona imza attıkları için, Türkiye genelinde böyle önemli bir farkındalığın başlamasına vesile oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Evet, şimdi şimdi bu kampanyamıza öncülük eden Üsküdarlı esnaflarımız adına bir açıklama yapılacak, onu dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, kıymetli S T K temsilcileri, sevgili Üsküdarlı esnaf kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Başkanımız etkinliğimizi ana hatlarıyla ifade ettiler. Ben de kısaca Üsküdar esnafları olarak başlattığımız etkinlikle ilgili kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum. Aylardır bütün dünyanın gözü önünde alçakça bir soykırım yapılmaktadır. Kadın, çocuk, yaşlı demeden hunharca bir katliam sürdürülmektedir. Gazze'deki bu vahşet sadece Filistin halkına değil, insanlığın haysiyetine yöneltilmiş bir saldırıdır. Üsküdar esnafları olarak zulme sessiz kalmamak adına bu hareketi başlattık. Çünkü sessizlik zulme ortaklıktır. Susmak ise onursuzluktur. Bu nedenle bir günlük kazancım Gazze'ye kampanyasını başlattık. Bu adım sadece bir bağış değil, esnafımızın alın teriyle insanlık onuruna sahip çıkışıdır. Bu süreçte yalnız değiliz. Esnafımızla birlikte birçok sivil toplum kuruluşu kampanyamıza destek oldular. Esnafımızın dayanışması ve S T K'larımızın katkısı bu hareketi daha güçlü ve daha anlamlı kıldı.
Kampanyaya katılan tüm esnaf kardeşlerime, yanımızda duran kıymetli S T K'larımıza ve bugün burada bizlerle olan tüm katılımcılara şükranlarımı arz ediyorum. Üsküdar'dan yükselen bu sesin bütün dünyaya güzel bir örneklik teşkil etmesini temenni ediyorum. Saygılarımla.
Evet. Şimdi e, Üsküdar Müftülüğümüz adına kıymetli hocamız bir dua ile inşallah organizasyonumuzu başlatmış olacak.
Evet, bugün bereketli geçmesi adına duayla açılış yapıyoruz inşallah.
Evet.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme eşgiliz zalimine bizzalimin ve ahricna min beynihim salimine aminine ganimin. Allahümme ya munzilel kitab ve ya mucriyes sahab ve ya hazimel ahzab ihzimhum ve zelzilhum ve demmirhum ya Rabbel alemin. Ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. İstanbul'dan Gazze'ye gönül köprüsü kuran bu din kardeşlerimizin, esnaf kardeşlerimizin amellerini ve niyetlerini kabul eyle. Ya Rabbi bu mübarek cuma gününde dualarımızı kabul eyle. İcabet saatine isabet etmeyi nasip eyle. Ya Rabbi kazançlarını hayırlı, helal, bereketli, temiz eyle. Ya Rabbi Er-Rezzak isminle Üsküdar'lı esnaflarımıza, özellikle bu Gazze'ye destek olan kardeşlerimize hayırlı rızıklar ikram eyle. Ya Rabbi buralardan alışveriş yapacak olan din kardeşinin derdiyle dertlenen kardeşlerimizin de rızıklarına hayırlar, bereketler ikram eyle. Ya Rabbel Alemin mümin kardeşlerimizin derdiyle dertlenmeyi bizlere nasip eyle. Doğudaki müminin ayağına batan dikenin acısını hissedebilecek bir yürek bizlere ihsan eyle. Ya Rabbi Rabbena ahricna min hâzihil karyeti zalimi ehluha vec'al lena min ledunke veliyya vec'al lena min ledunke nasira. Çaresiz kadınlar, çaresiz erkekler, çaresiz çocuklar yedi yüz yedi gündür yalvarıyorlar. Ey Rabbimiz bizi halkı zalim olan şu milletten, şu toplumdan kurtar diye, bize yardımcı gönder, bize destek gönder diye. Allah'ım bu yapılan ameli o desteklerden eyle ya Rabbi. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamena vensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi bizlere sabır yağdır. Kafirler toplumuna karşı ayaklarımızı sabit kadem eyle. Bizlere yardım eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ahzab gününde o zorlu esnada şöyle dua etmişti. Allahümme ya munzilel kitab, ey kitabı indiren Rabbim, ve ya mucriyes sahab, ey bulutları yürüten Rabbim, ve ya hazimel ahzab, ey orduları hezimete uğratan Rabbim, ihzimhum, şu kafir ordularını hezimete uğrat ya Rabbi.
Ve zelzilhum, onları sars ya Rabbi. Ve demmirhum, onları yok eyle ya Rabbi. Allah'ım biz şimdi Peygamber Aleyhisselam'ın duasıyla niyaz ediyoruz. Ya Rabbi bu zul, zulmeden kafirler içerisinde, Siyonistler içerisinde hidayeti mukadder olanlara en kısa zamanda İslam'ın hidayetini nasip eyle. Hidayeti mukadder olmayan bebek katillerini El-Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle. Kahru perişan eyle. Kahru perişan eyle. Ya Rabbi dünya Müslümanlarına birlik beraberlik ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin bu vesileyle vatanımızı, milletimizi, ülkemizi her türlü tehlikeden muhafaza eyle. Afat-ı semaviye ve araziyeden muhafaza eyle. Görünür görünmez afetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi bu vesileyle şu mübarek cuma saatinde sınır boylarında nöbet bekleyen Mehmetçiğimize, Ya Rabbi polislerimize, güvenlik güçlerimize, kahraman ordumuza sen yardım eyle. Kahraman ordumuzu havada, karada, denizde daima mansur ve muzaffer eyle. Ya Rabbi ordumuza fetihler ihsan eyle. Ya Rabbi şu anda Filistin'de mücadele eden mücahitlere de yardım eyle. Onlara fetihler ihsan eyle, galip eyle, mansur eyle. Ya Rabbel Alemin uzaktan yakından buraya teşrif eden bu güzel gönül köprüsüne, Ya Rabbi bu güzel kardeşliğe vesile olan din kardeşlerimizden razı ol. Ya Rabbi esnafımıza hayırlı, helal, bereketli rızıklar ikram eyle. Cuma'nın hayır ve bereketinden istifade etmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi akan kanın durduğu, Filistin'in, Gazze'nin özgürlüğüne kavuştuğu günleri görmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbi burada toplandığımız gibi bir cuma vakti Mescid-i Aksa'da hür bir şekilde toplanmayı bizlere nasip eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbel alemin özellikle dünyanın dört bir yanından aktivistlerin yola çıktığı, bin kişilik aktivistin yüz adet tekneyle beraber yola çıktığı Global Sumud Flotilla, Ya Rabbi muvaffak eyle Ya Rabbi. Onları da o yardım koridorunu açmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ülkemizden giden ve dünyanın her yerinden giden kişilere de salimen, ganimen memleketlerine dönmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bu zalimlerin sonunu getirmeye vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bize de malımızla, canımızla cihad etmeyi, son nefesimizde şehadet şerbetini içmeyi nasip eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Esnaflar adına konuşan ismi sende mevcut mu?
Şey yapalım, röportaj alalım biz. Geçin abi, sıkıntı yok. Fatih.
Ha? Evet.